Oldum olası çok severim bu kokuyu. Aseton değil mi bu?
Evet, bu aseton. Siz kimsiniz?
Ben kokuyu alınca öyle Amerikalı gibi girdim mevzuya, kusura bakmayın.
Hala kim olduğunuzu söylemediniz.
Bir hayranınızım diyelim.
Hayran mı?
Hı-hı.
O da neymiş?
İstanbul gayrimeşru alemini parmağında oynatan bir kadına hayran olmamak mümkün mü? Soldan sağa oku. Geçmiş olsun bu arada.
Sağ olun.
Peki kim yaptı bunu sizce? Kim vurdu sizi?
Bilmiyorum.
Bir düşman, hasım, öyle bir şey yok mu sizde?
Yok canım, niye olsun ki?
Tabii canım, niye olsun ki? Mercan, niye olsun ki?
Ya.
Ne istiyorsunuz benden?
Biraz aseton alasım var aslında. Ama asıl gelme sebebim şu. Aleyna Hanım şunu bil. Er ya da geç Reyyaz bir çakala 3-5 kuruş verip seni yok ettirecek. Ben seni bu beladan kurtarabilirim.
Nasıl?
Günü geldiğinde çok işimize yarayacaksın. Ve bu senin hayatını kurtaracak. Ve sen çok akıllı bir kızsın. Tabii ki bu görüşmemizden kimseye bahsetmeyeceksin.
Tabii ki.
Bayılıyorum o kokuya. Bak gerçekten. Mercan çok seviyorum bu kokuyu.
Ne kokusu ya?
Almıyor musun oğlum kokuyu?
Tırnak şeyi mi?
Aseton denir oğlum ona. Aseton.
Sağ ol.
Hoş geldin.
Hoş bulduk canım. Oh.
Nasılsın? Toparlandın mı?
Fena değil canım. İşte sen çağırınca geldim hemen. Önemli bir şey mi oldu?
Yok. Ama seninle konuşmam gereken şeyler var. O yüzden çağırdım.
Nedir?
Birincisi, sen benim eve geldiğinde baban da oradaydı.
Orada mıydı?
Başka yere gönderemezdim. Çok hastaydı.
Bana yalan söyledin yani.
Ya evet ama baban ısrarla orada olduğunu söyleme dedi.
İyi yapmışsın. Zaten ikimiz de karşılaşmaya hazır değildik. Ben çok merak etmiştim sadece.
Özür dilerim.
Özür dilemene gerek yok. Sadece sen de bizim gibi yalancıların arasına katıldın. Bir süreliğine.
Bir şey daha var ve bu daha önemli.
Ah, pardon.
Ne oldu?
Babam arıyor.
Konuşmayacak mısın?
En azından şimdi değil.
Allak bullak oldu çocuk gene. Ama açar sonra. Ben de konuşurum. Olan olmuş. Uzatmanın manası yok. Ama çocuklar uzatacak gibi sanki.
Nasıl yani?
Bence bulmak istiyorlar.
Kimi?
Öbür çocuğu. Kardeşlerini mi demeliydim bilemedim.
Neymiş bu önemli mesele?
Cihan baban burada yatarken biz birçok tetkik yapmıştık. Ve mide civarında küçük bir leke gördük. Belki önemli bir şey değildi ama
Ama
bunu anlamamız için biyopsi yapmamız gerekiyordu. Ama baban istemedi.
Yani aklında bulunsun, ona bir baktırmak lazım. Bilmen gerek diye düşündüm.
Merak ediyorlar herhalde. Yani kim olduğunu falan. Siz merak etmiyor musunuz? Kusura bakmayın böyle soruyorum ama.
Tabii ki sorabilirsiniz. Biz bir aileyiz.
Sağ olun. Ben de öyle hissediyorum.
Özgür'ün en büyük şansı sizsiniz. En büyük şanssızlığı da ben.
Öyle söylemeyin. Kaderin ağları olduğunu biliyoruz. Ama onları neye göre ördüğünü bilemeyiz.
Doğru. Bilmiyoruz.
Sizin yerinizde olsaydım ne hissederdim, ne düşünürdüm hiç bilmiyorum.
Duygular böyle yoğun yaşanınca bir süre sonra yerini duygusuzluğa bırakıyor. En kötüsü de bu galiba.
Bugüne kadar hiç temasınız oldu mu? Üçüncü arkadaşla yani.
Yok, olmadı.
Hakkında hiçbir şey bilmiyorsunuz yani. Çok sordum değil mi? Özür dilerim. Ben size güzel bir tatlı tabağı yapayım. Belki tatlı yersek tatlı konuşuruz.
Sağ olun ama ben kalkayım. Özgür gelirse ararsa beni aramasını söyleyin. Konuşmamız gereken bir konu var. Yani konu iş, başka bir şey değil. Söylerseniz sevinirim.
Tabii söylerim. Aratırım da merak etmeyin.
Sağ ol. Sağ ol.